Allah'ı inkar kapıları tamamıyla bu son asırda kapanmıştır. Kimse inkar edemez. Ay'a gidiyorlar bakın. Onun için hakiki. Zaten insanın ilmi biraz artarsa aşktan uzaklaşmaya başlar. Sapıtır yani Türkçesi. Basit insanlar Allah'ı havanın oksijeni, bir çiçeğin kokusu gibi içinde hissederler. Biraz kitap okumuş, ben şuradan mezunum, sen bunu okudun, ben okudum. Ya ilahi der, eline kafasını yukarı kaldırır, bir de dürbün getir görecekmiş gibi. Ellerimizi yukarı kaldırmamız, göğe bakmamız, o müteal büyük varlığa en münasip yer. İçimizde o temizlikte gördüğümüz için göğe bakarız. Telefon merkezi buradadır. Kalbinize bakın. Cenab-ı Peygamber hakiki mümin Allah'a çevrilip dua ederse dağlar yerinden oynar diyor. Hakiki mümin. Efendim gel dua edelim mi? Yok. Hakiki mümin sabır hasletinin içindedir. Kızmazlar, bunalmazlar. Şöyle boyunlarını büktü mü? Ya ilahi bu niye daha böyleydi demeden derhal iş olur. Böyle vır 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 para ver, vır vır öküz ver, apartman ver, otomobil ver. Bu, bu cırıltı bu. Bu dua değil bu. Hazreti Davud bir defa edeben başını yukarı kaldırmamıştır. Çünkü böyle dururken kafayı yukarı kaldırmak bir şeyi arzulamak demektir, istemek demektir. Başı daima önündeymiş. Tevekküle giriyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bir gün huzuru Risalet Penahi'de otururken dişi ağrıyormuş. Artık tahammül edemiyor. Üç gündür devam ediyormuş. Gözünden yaş gelmeye başlamış.
Sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ebu Bekir ne oldu demiş. Bir şey yok ya Resulallah. Hele hele demiş. Ya Resulallah demiş. Üç gündür demiş dişim ağrıyor benim de uyuyamadım. Şimdi de çok şiddetlendi. Tahammülsüzlükten gözümden yaş geldi. Resulullah'ın refiki Ebu Bekir. Ya Ebu Bekir bana niçin söylemedin demiş. Ya Resulallah, Cenab-ı Allah'ı sana mı şikayet edeyim demiş. Kış gelir üşüdük, yaz gelir terledik, nezle olduk, aman aman başım ağrıyor öleceğim. Bir şeyin kaybolur ölsem de kurtulsam da. Bunlar İslamlık değil efendiler. Bunlar İslamlık değil. Bırak kendini, yüzmek öğrenmek isteyen denize bırakırsa kendisini üstünde kalır. Batacağım derse gittikçe dibe batar. Zaten İslam, Müslüm, selem, teslim olan, selamete teslimle eren adam demektir. Resulullah'ın bize kadar uzanan, buraya kadar uzanan elleri vardır. Fakat biz bunlara yapışmak usulünü bilmiyoruz. Cenab-ı Peygamber'in diğer bir hadisi daha var. Birinin çocuğu doğsa diyor, çocuğu doğsa, ismini benim ismimle, mim, mim harfiyle başlayan ismiyle koysa, çocuk ve kendisi cennetlik olur diyor. Bu hadis peygambere sevginin sırrını beyan eder. Çok deşmeye gelmez bunu ha. Onun için biz Mehmet deriz geçeriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mim harfiyle başlayan mübarek ismini bir iki ders anlattım size. Gelişi güzel öyle. Hasan, Hüseyin, Ömer, Tülin, bilmem efendim Hatice gibi çok konuşma. Miraç'tayken konuş, namazdayken konuş. Selavat-ı şerife mi getireceksin? Esselatu vesselamu aleyk ya Resulallah. İşte oldu selavat-ı şerife. İsmi örseleme, içini temizle, ondan sonra örselemeye başla. O kelebek kanatı gibidir. Tutayım derken hem onu incitirsin, hem de kendin bir hatadan dolayı kendin berbat vaziyete düşersin. Bu lakırdılar, fuat kısmından söylenen lakırdılardır. Denet kısmından değil.
Bu kısma giren insanlar velilere, velilerden sonra sahabelere, sahabeden sonra peygamberlere yanaşırlar. Onun için peygamberler bilirsiniz ağlarlar. Ağlarlar. Ayetler okunduğu zaman ayetlerin heybetinden dolayı ağlarlar. Efendim namazda ağlarsan abdest, namaz bozulurmuş. Sen o kadar geç kendinden de gözünden yaş gelsin. Bozulursa ben abdestimi sana veriyorum. Ama kafan mahallede geziyor, gözün bilmem nerede geziyor, hapşırı bağlıyorsun. O da zaten senin abdestin yoktu. Yine Cenab-ı Hak sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisi mübareki, bir ümmet içinde, bir ümmet içinde Allah korkusuyla ağlayan bir kişi olsa, onun hürmetine bütün ümmeti Allah rahmetle tecelli eder karşısına. Bu korku cehennem korkusu değil, edep dışı çıkacağım korkusudur. Mümin, hakiki mümin, cehennem ateşi nedir ki hakiki mümini yaksın? Abdülkadir Geylani Hazretleri anlatırken böyle demiş parmağını. لَوْ شَفَاعَتُ جَدُّ مُحَمَّدٍ لَتَفَيْتَ بِنَارِ cehennemi tefleti. Benim ceddi Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem şefaati olmasa ben şöyle parmağımın tükürüğüyle cehennemi söndürürüm. Cehennemden korkan adam bu içi pis olan adamdır. Hesabını veremeyecek adamdır. Onun için insanlara biraz masiyet lazımdır. Biraz hata lazımdır. Hatanın sebebi bir memlekette hasta olmasa eczahaneler kurur. Cenab-ı Allah en büyük esması rahmettir. Sen hata yapacaksın, aman ya Rabbi diyeceksin. O seni güler yüzle affedecek ve rahmetini şey edecektir. Cenab-ı Allah rahmetini dağıtmadan duramaz.